Hocam Nesta hata. Ara pası oynayabilir. Severim, bir de köşeye çekti. Meydan okuyor. Çocuk sen bugün ölüm fermanını imzaladın. Haaland, Sneijder, Mbappe, şunu gördük mü lan? Şöyle hak gitmeyin bak şöyle bak, Rummenigge biliyor bu işi bak. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün lan yemişim challenge'ını az kadroyla oyna diyenlere özel az kadroyla maç yapıyoruz. Ama bu videoyu bayramdan önce çekiyorum abi. Bayramda da olmuş olabilir. O yüzden herkese hayırlı bayramlar. Sizleri çok seviyorum.
Bayramın mübarek olsun baba.
Senin de oğlum.
İyi ki varsınız diyorum. Aha, Ronaldo hayranı rakip geldi. Buyur, Ronaldo hayranı rakibe meydan okuyacağız şimdi kral. Kadromuz böyle canavar bir halde. Kevin De Bruyne en yukarı bakıyor. Oynar baba. Şöyle baktığımızda tatlı lan. Yani böyle ya da Maradona burada çok çiçek gibi oynayabiliyor bazen. Maradona'yı aldım baba. Genel olarak kadromuz tatlı güzel. Rakibin kadroya bakalım. 4-3-1-2. Ronaldo diyorsun. Ronaldo oynatmıyorsun kardeş. Hani Ronaldo?
3, 2, 1, 0.
Ronaldo yok. Ulan sen var ya pasif bir Ronaldo hayranısın. Sana sadece bunu söylüyorum. Pasifsin, adam değilsin. Karşıma gel. Hemen başlayalım maçımıza. Erkek gibi, erkek gibi. Ya buraya Del Piero. Hocam Araujo ile başladık. Maradona kardeşimi gördüm. Kardeşim atarsın verirsin. Ya ara pası atmadım. Ben direkt ayağını attım. Sen de ayağını atmak zorundasın. Rummenigge'cim. Hayır lan, geçeceksin o işi. Hocam Nesta, Araujo. Şöyle Araujo'cum. Şu Maradona'yı oyna. Bir şey deneyecek abin. Hop geldi Rummenigge'ye doğru. Hernandez ne güzel bindirdin lan geriye doğru. Dudak uçuklatan mudak uçuklatan sevmem bak öyle ha. Uçuğu uçuğu sevmem bak. Gel lan buraya. Hocam Nesta'yı çektim. Eto ne yapabilirsin ki? Hop Maldini. Şöyle hocam Costa Curta. Kevin De Bruyne. Hocam Şev de bırak. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Ne yapıyorsunuz? De Bruyne atacaksınız. Baba Araujo şurada aldı baba Maradona'yı. Maradona şurada gördü Rummenigge'yi. Rummenigge Şev'i gördü. Ya oğlum yeter bak. Rummenigge topu aldı anda Şev niye o kadar ileri gidiyor ya? Bak kaç oldu bak. Şöyle hak gitmeyin bak şöyle bak, Rummenigge biliyor bu işi bak bak bak. Şev öğren abinden. Kalk ayağa, büyüğün geldi ya. Şurada bak sabahtan beri senin yapamadığını Rume abin iki alver yaptı tak tak tak. Gel lan. Pasif Ronaldo'cu. Baba Nesta. Şimdi aldık Maldini. Ver. Ver ver ver. Hayır. Nesta. Beckham'ı gördü. Beckham'la hocam De Bruyne. De Bruyne'den Şev'e. Şev yukarı Maradona'yı gördü. O da Rume'ye. Ah be. Oynatamazlar beraber. Ne yapabilir? Ne yapabilir? Ne yapabilir? Bence şurada dokunabilir. Çok güzeldi. Makalele. Hocam Nesta hata. Ara pası oynayabilir.
Dudağa dudak ha. Uçuklatırız, severim. Severim, bir de köşeye çektim, meydan okuyor. Çocuk sen bugün ölüm fermanını imzaladın. Sen var ya, benden 3 dilek hakkın var. İste onları söyle. Çünkü sana bir daha dilek hakkı sunmayacağım. Severim, erkeğe bak sen. Salak gibi Eto'o'nun gittiği yere attık. O bizden daha salakmış. Teşekkür ederiz. Hocam Beckham, De Bruyne. Şey bak sürekli içeri kaçıyorsun gülüm. Niye? Ben senin ayağını oynamak istiyorum. Bir tanem benim. O kadar kaçma. Hocam Maldini, De Bruyne, Rummenigge. Oo geldi, dokundu. Dokun baba. Hocam ara... İhi. Lan oğlum. Bebişi. Sebebi neydi ki? Tık. Hocam Maradona. O da tık. Aldı topu baba Araujo'ya. Araujo'dan Maradona. Takımı çift geri çekmişsin. Hayırdır lan? Baya baya gay. Hocam. Makele indirebilir mi? İndirdi Beckham'a. Yanlış yere ama gitti. Şev bıraktı baba Kevin De Bruyne'ye. Kevin De Bruyne bastı topa. Şöyle Beckham'ı gördü mü gördü. Vallahi Beckham. Aldı. Hocam tekrar De Bruyne'ye. De Bruyne o da tekrar Beckham'a. Açtı. Şev geldi. Olmadı Kim Min-jae. Hatalı indirebilir misiniz? Şey bir hata rica edeceğim, yanlış anlaşılmasın. Yanlış anlamayın, ben dilenci değilim kardeşim.
Abi 1 lira ver abi, canımın kıymeti yok abi.
Kevin De Bruyne, Makelele, hocam Figo. Hop ayak De Bruyne geliyorum. Hocam Beckham, Rummenigge bıraktı Beckham'a. 17 kişi gelmeyin lan Beckham'a bir daha. Oğlum çok güzel lan, baskın oynuyoruz. Her noktada varız ama skorlar niye eşit?
There will be 1 minute added time.
Aldığında vuruyor deli. Biz zor getiriyoruz o topu zaten. Hocam ilk yarıyı bitirir misin? Deli manyak, aldığını da vurma. Erkek gibi oynayan. Biz orada bak kaç pas yapmışım. 46 başarılı pas. İki katından daha fazlayım oğlum. Arkadaşlar takımı bir tık ileri çekmem lazım bu deli manyaklara karşı. Bir saniye. Takım. Gelin. Bir şey deneyeceğim. Hocam Rummenigge, Makele, Beckham bıraktı De Bruyne, De Bruyne hocam Şeve. Şevşenko. Hayır lan. De Bruyne kaldırdı. Şevşenko. Hayır. Maradona. İn aşağı. Ulan var ya, Van Dijk kımıldatmadı lan. Sağa fake attım olmadı. Sola fake attım olmadı. Maradona bıraktı Beckham'a. Beckham şöyle Maradona'yı gördü. Maradona. Araujo'ya doğru. Araujo Rummenigge aslanlı dışarıda. Tatlı oyun ha, tatlı oyun. Gel lan Trek. Şimdi şöyle çektik. Dida'yla başlasın baba. Costacurta indir erkeğim. Aha hata.
Şey döndürmezseniz sevinirim. Döndürmeyin, döndürmeyin, döndürmeyin. Nesta. Hata yaptım. Hata yaptım. Hata yaptım dingil gibi. Tamam, hatamı telafi ettim. Teşekkür ederim. Hocam Maldini, Araujo, Makalele, şöyle Rummenigge'ye. Rummenigge Şev'e. Şev çok üzdün beni bu maç ya. Boşluğu gördüm. Aa, aldım. Aldım. Aldım severim. Aldım Rummenigge. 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 Oğlum kastı ya. Vallahi kastı, ibre fazla doldu ya. Vallahi billahi be. Utanmaz. Konami seni de karşıma aldım. Sen de biteceksin lan.
Vallahi sana bitiyorum var ya.
Allah Allah.
Allah Allah.
Geldim. Hocam Mbappe, Haaland. Bize Hunes lazım. Azıcık araya kaçsın. Ya da şey var mı lan? Tüh, Martinelli olsa oynatırdım. Maradona'yı aldım. Şöyle sağ kanat olsun. Sağ kanat. Sağ kanat. Sağ kanat. Sağ kanat. Tamam. Beckham'ın yerine de hocam. Ofansif oynayacağım. Sneijder gelsin. Şöyle GF değil gülüm. Gülüm GF değil. Ha. Tamam izle. İzle. Bir tarafımızı açtık. Senin de her yerini açacağım. Gel karşıma.
Açıyorum. Aç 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 aslan gibi, hiç korkumuz yok.
Şöyle hocam Haaland'ı çektim. Mbappe'yi koydum. Gel lan buraya dedim. Maldini indir karşı. Makale'den dingilce bir hareket. O daha dingilce bir hareket yaptı. Haaland o da topukla. Mbappe'de Sneijder'e. Sneijder vs Sneijder bıraktı. Kylian Mbappe. Bu erkek gibi oynadık koyduk hocam. Gel daha bitmedi. Hikayemiz yeni başlıyor be. Seni mutlu edeceğim. Gel karşıma. Gel beraber mutlu olacağız. Gel. Kaçıramazsın. Ama ben atarım salak gibi. Vur kardeşim vur. Her geyin yaptığı gibi biz de bazen geyleşebiliriz. Haaland. Oynamadı Salah. Salah'tan Haaland'a güzel top. Öyle kalan. Döndürme. Döndürme, döndürme, döndürme. Al al al. Tıklatın ona. Ona tıklatın. Nasıl dokunamadınız? Nasıl dokunamadın? Son çok hızlı. Ve karşı. Hocam o ya saçma bir gol oldu be. Offside. Hocam kaldır bayrağı. Teşekkür ederim. Ya şöyle bir asist yapamaz ya Hükmison. Tamam Japon olabilir, akıllı olabilir de yani bizde de Türk beyni var yani ya. 31 IQ gibi durmuyor mu oradan?
IQ'nuz düşük. Evet.
Ha, olabilir.
Düşük bir IQ grubu var burada.
Makalele hocam. Makalele bıraktı Haaland'a. Haaland'dan Mbappe burada Hunes'in kaçtığını gördük. Aferin Sneijder. Dokunun oğlum dokunun. Şöyle kaldırdı Salah'a. Salah da hocam Wesley'e. Wesley bıraktı hocam Mbappe'ye. Mbappe tekrar lan. Sneijder. Sneijder 3-1 oldu Wesley Sneijder. Erkek gibi oynadık. Saplamasyon abi, saplamasyon. Gel lan karşıma. Bir daha. O da geçeceğini düşünmüyordu.
Kaleciyi çıkarayım mı, çıkarmayayım mı, geri mi getireyim, ileri mi götüreyim? Karar veremedim. Bir de doğru adamı çekemedim. Kendi üzerime alırım bu golü. Takımın üstüne asla gidilmesine izin vermiyorum kardeşim. Ben hak ettim bunu. Yani ben yaptım. Ben telafi ederim. O da offside değildir. Ya hakem Volkan Bayarslan da bilerek bunu vermiştir kardeşim. Her şey Galatasaray için. Erteleyelim bu maça ben çıkma. U19 gelin. Çıkmayacağım. Çıkmayacağım, U19 gelin buraya. Hocam Dida, Costa Curta çıktı kafaya. Hunes o da çıktı. Mbappe, Haaland, Sneijder, Mbappe, şunu gördük mü lan? Tık lan. Bu. Tık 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 lan. Anlatabiliyor muyum ya? Şu pasların bak ahesteliğine bak ya. Bir daha, bir daha. Of of of. Yine kaçtı. Sırtı dönük aldık. Alamadık, geri verdik. O da yukarı oynadı. Oynatmadık. Aa, sızladı mı lan? He? Hocam keşke yani, keşke öyle bir şey yapmasaydık. Baba Nesta haydi son dakika bir tane daha atılabilir. Makele, Sneijder, Hunes bıraktı hocam Mbappe, Haaland, Haaland. Abi Van Dijk var ya çok iyi, gerçekten çok iyi. Hocam Mbappe aldı, Haaland'ı gördü. Haaland. Yukarı lan. Ters köşe, ters köşe. <laughs> 5 oldu. O gol sevincini yaptın, hayatını mahvettin. Akıllı olacaksın lan. RK in the house ha. Ver bebeğim, bir tane daha atayım lan. Hocam bir tane daha izin var mı? Bir tane daha ya. Bir tane daha izin var mı? Kendi gidiyor kalesine. Kendi kalesine gidiyor. Öyle adamı mahvederler, mahvederler. Kafan karışır oğlum. Salahçım gerçekten maçta güzel bölgede var oldu. Oğlum orada sağ açığı çok iyi kullandık lan. Vallahi bu taktik de çok tatlı oldu, farkında mısınız? Yani herkes iki tane forvete gidince sağ açık bomboşta kaldı. İki de gol yazdırdık. İlk yarı bambaşkaydı. Sinirlendirdi bizi. İkinci yarı bambaşka. 8 şutumun 6'sı kaleye zaten bulmuş. Kaleye bulan 2 şutu var. Buradan benim kalecinin de babaannesine saygılarımı sunuyorum. Hiç vasıf gösterememiş. Rakibin toplam pasından daha başarılı pasım var. İkna olduk. 5 attık. Daha ne yapalım? Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.